Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda sizlere Elrond kripto cüzdanı nasıl oluşturulur bunu gösteriyor olacağım. Kripto cüzdanı oluşturmak için aşağıdaki linki tıklayarak bu sayfaya geliyoruz. Daha sonra Create Wallet yani cüzdan oluştur diyoruz. Burada bazı şartları onaylamamız gerekiyor. Hemen onaylıyoruz. Şimdi bu çok önemli. 24 adet kelime var. Bunları not alın. Gerekirse kağıda yazın. Telefona not almayın. Çünkü silinebilir, kaybolabilir. Hemen oluştur diyoruz. Bizlere 3 adet kelime soruyor. Kelime 17, kelime 16 ve kelime 9. Sırayla bunları yazıyorum. Not aldığım yerden. Şimdilik fotoğraf da çekebilirsiniz. Evet, son cümleyi de yazdım ve continue diyorum. Yani devam et diyorum. Evet, harika bir parola oluşturun bize diyor. En az 8 karakterli, bir büyük harf, bir sembol ve bir numara olacak şekilde. Hemen hızlı bir şekilde yazıyorum şifremi. Evet arkadaşlar, unutmayın ki o kelimeleri asla kaybetmemeniz gerekiyor. Yoksa sıfırlayamazsınız şifresini unutsanız bile. Evet, oluşturduktan sonra sol aşağıya gördüğünüz gibi bir adet JSON dosyası iniyor. Onu cüzdanımıza erişmek için kullanacağız. Bunun için Access Wallet diyeceğiz. Evet, Keystore yani şu indirdiğimiz Keystore'u sürükleyerek oraya bırakıyoruz cüzdanımızı açmak için. Ardından şifremizi giriyoruz. Evet, şifremizi girdikten sonra Access Wallet diyerek Elrond kripto cüzdanımıza dilediğimiz gibi erişebiliriz. İstersek buraya Elrond'larımızı gönderebiliriz veya alabiliriz. Ayrıca stake özelliği de var. Stake edebiliriz Elrond'larımızı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sonraki videomuzda sizlere Elrond cüzdanı nasıl oluşturuluru göstermemin amacı olan çok kaliteli bir içerikle dönüyor olacağım. Sağlıcakla kalın.